Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 14.44 Metro Turizm. Saat 14.44 Bitlis Taç Turizm. Saat 14.44 İstanbul Kalesi, Bursa, İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 14.45 Pamukkale Turizm, Bursa, Afyon. Kamil Koç, Çanakkale, Ezine. Saat 14.48 Elazığlılar. Saat 14.48 Hatay Gökbey Seyahat. Saat 14.48 Karadeniz Golden. Düzce Güven. Saat 3 Görele Asil Turizm. Şampiyon Trabzonspor. Saat 3 Ali Osman Ulusoy. Saat 3 Erzincan Başak Turizm. Ankara, Sivas, Erzincan. Demir TV iyi yolculuklar diler.